İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 23 Ağustos bim kırtasiye ürünler videosu ile birlikteyiz. Bugün gelen ürünleri haydi beraber görmeye başlayalım. A6 not defteri çizgili ve kareli, ikisinin de fiyatı 10 lira. A5 dikişli defter çizgili kareli 40 yaprak, fiyatı 8 lira 25 kuruş. Lisanslı dikişli defter 30 yaprak 14 lira 50 kuruş. Lastikli defter kareli 80 yaprak 34 lira 50 kuruş. A6'lık dikişli not defter 60 yaprak 8 lira 50 kuruş. A5 dikişli defter kareli 60 yaprak 10 lira. A5 spiralli defter çizgili 96 yaprak 17 lira 50 kuruş. Müzik defteri 30 yaprak A4 12 lira 50 kuruş. Sert kapaklı defter kareli 44 lira 50 kuruş. A4 sert kapaklı bloknot kareli 140 yaprak 65 lira. A4 defter kareli 60 yaprak. Çizgili, bu da kareli, fiyatı 19 lira 50 kuruş. A4 spiralli defter çizgili 59 lira. Spiralli resim defteri 25 yaprak 19 lira 50 kuruş. Çizgili yaprak kaç yaprak? 80 yaprak 34 lira 50 kuruş. Spiralli resim defteri 25 yaprak 34 lira 50 kuruş büyük boy olanı. A4 dikişli defter kareli 80 yaprak 24 lira 50 kuruş. Bu da çizgilisi yine 24 lira 50 kuruş. Güzel yazı defteri 40 yaprak çizgili 9,5 lira. Kareli defter 40 yaprak 8 lira 25 kuruş. Spiral çizgili 110 yaprak sert kapaklı 44 lira 50 kuruş. A4 spirali defter çizgili 72 yaprak 24 lira 50 kuruş. Sözlük çeşitleri 59 lira. Yazım kılavuzu, Türkçe sözlük, atasözleri ve deyimler sözlüğü, eş anlamlı, eş sesli, zıt anlamlı kelimeler sözlüğü olarak 4 çeşit. Renkli Eva onlu 24 lira 50 kuruş. A5 dikişli defter çizgili 8 lira 25 kuruş.
A5 dikişli defter çizgili 10 lira 60 yaprak. A5 spiralli defter kareli 49 lira 50 kuruş 100 yaprak. A5 spiralli defter 96 yaprak 17 lira 50 kuruş kareli. A4 spiralli kareli çizgili defter 47 lira 50 kuruş. A4 spiralli defter 120 yaprak 59 lira. A4 spiralli defter kareli 42 lira 50 kuruş 120 yaprak 140 yaprak. A4 sert kapaklı bloknot çizgili 65 lira. A4 spiralli defter çizgili 24 yaprak 42 lira 50 kuruş. A4 spiralli defter 4+1 150 yaprak 59 lira. A4 spiralli defter çizgili 180 yaprak mı? 160 yaprakmış. A4 spiralli defter kareli 96 yaprak 29 lira 50 kuruş. Bu da çizgilisi yine 96 yaprak 29 lira 50 kuruş. A4 spiralli 5 kapaklı defter 79 lira. Şeffaf simli kalem kutusu 37 lira 50 kuruş. Eğlenceli peluş kalem kutu 129 lira. Peluş defter 129 lira. Manyetik kapaklı yapışkanlı notluk seti 119 lira. Yapışkanlı not defteri seti 59 lira. Şeffaf yapışkanlı not kağıdı 29 lira 50 kuruş. Tekli simli fosforlu kalem 5 lira 25 kuruş. Çevirmeli pastel boya 12'liymiş 47 lira 50 kuruş. Hazneli kalem tıraş 5 lira 25 kuruş. Renkli ataş 40'lı 7,5 lira. Çevirmeli hazneli büyük kalem tıraş 89 lira. Bakın şu büyük. Şekilli ataşlar 22 lira 50 kuruş. Şöyle gösterelim. Boya paleti 9,5 lira. Coğrafya atlası çeşitleri 29 lira 50 kuruş. Figürlü hesap makinesi 69 lira. Şöyle gösterelim. Yapışkanlı kağıt 5,5 lira. Oynar gözler 6,5 lira. İsim etiketi 4 lira. Okul etiketi 24'lü 5 lira 75 kuruş. Tazıma makinesi 24 lira 50 kuruş.
Şönül pompon seti 34 lira 50 kuruş. Fermuarlı çıt çıtlı zarf dosya çeşitleri 18 lira 50 kuruş. Renkli el işi kağıdı 11 lira. Simli yapışkanlı eva 34 lira 50 kuruş. Simli fermuarlı zarf dosya 44 lira 50 kuruş. A4 fotokopi kağıdı 500'lü 89 lira. Fon kartonu onlu 44 lira 50 kuruş. 2 halkalı dosya 34 lira 50 kuruş. Şuymuş, merak edip baktım. Matara 79 lira. Şu iki matara, pardon, 79 lira olan bu. Bu matara 99 lira. Alüminyum matara 109 lira. Çelik matara 119 lira. Mini pati fosforlu kalem 29 lira 50 kuruş. Altılı. Sekreterlik 27 lira 50 kuruş. Çift taraflı yazı tahtası 24 lira 50 kuruş. İçi taşlı çiçekli versalet kalem 12 lira 50 kuruş. Eğlenceli başlık versalet kalem 8 lira. Renkli öğrenci makası 9 lira 75 kuruş. Mantar pano 49 lira 50 kuruş. Renkli fotokopi kağıdı yüzde 34 lira 50 kuruş. Telli sunum dosyası 40'lık 39 lira 50 kuruş. Sulu boya kabı 14 lira 50 kuruş. Hazır yapışkanlı kitap kabı 8,5 lira. 9 lira 75 kuruş. Bu da hazır yapışkanlı defter kabı. Şeffaf rulo kaplama kağıdı 3 lira 75 kuruş. Şeffaf dosya yüzlü 49 lira 50 kuruş. Şöyle görelim. Beslenme kabı 29 lira 50 kuruş. Oyun hamuru 4,39 lira 50 kuruş. 13 bölmeli evrak dosyası 49 lira 50 kuruş. Sekreterlik not defteri seti 89 lira. Şöyle. Metal kalem kutu 89 lira. Plastik kalem kutu 19 lira 50 kuruş. Studi kalemlik 19 lira 70 19 lira 50 kuruş. Masaüstü telefon tutucu kalemlik 39 lira 50 kuruş. Simli fermuarlı zarf dosya 44 lira 50 kuruş. Eğlenceli kalem kutu 129 lira. Nostalji kalem kutusu 119 lira. Peluş pomponlu kalem kutu 99 lira. Ortaokul sırt çantası 349 lira.
Yetişkin sırt çantası 399 lira. Anaokulu çantası 299 lira. Okul çantası kalem kutulu 399 lira. Futbol, basketbol desenli sırt çantası 349 lira. Şöyle gösterelim. Sırt çantası çocuk 259 lira. Yetişkin okul sırt çantası 379 lira. Sırt çantası 199 lira. Ve Ekon 07 Versalit kalem 39 lira 50 kuruş. Şöyle okul seti 49 lira 50 kuruş. Tahta kalem 49 lira. Stik yapıştırıcı 39 lira 50 kuruş. Fosforlu kalem 79 lira. Büyük boy sulu boya seti 129 lira. Kalem ucu 07 42 lira 50 kuruş.
O 60 lira onun şey.
Versalit kalem seti 169 lira. Sınav bir silgisi 39 lira 50 kuruş.
3 tane aldım ben. Al.
Pastel boya 145 lira.
Evet.
Başlık kalemi 54 lira 50 kuruş dörtlüymüş. Desenli kurşun kalem dörtlü 39 lira 50 kuruş. Şimdi studi kalemlere bakalım. Mercan kurşun kalem 29 lira 50 kuruş onlu. Silgili kurşun kalem 39 lira 50 kuruş. Kırmızı kalem altılı 20 lira. Versalit kalem seti 18 lira 50 kuruş. Fosforlu kalem 18 lira 50 kuruş. Renkli simli jel kalem 40 lira 42 lira 50 kuruş altılıymış. Tükenmez kalem altılı 17 lira 50 kuruş. Evet, Studi 8'li renkli tükenmez kalem 37 lira 50 kuruş. Beyaz tahta kalemi bitti 12 lira 50 kuruş. Jumbo keçeli kalem 29 lira 50 kuruş. Çift taraflı keçeli kalem 39 lira. Pardon, çift taraflı keçeli kalem 17 lira 50 kuruş. Jumbo yıkanabilir keçeli kalem 39 lira 50 kuruş. Eğlenceli kurşun kalem başlığı 24 lira 50 kuruş. Yaldız simli bant kesici 27 lira 50 kuruş. Silici set 27 lira 50 kuruş. Silgi dörtlü 8,5 lira. Kuru boya kalemi 49 lira 50 kuruş 12'li.
Koy anneciğim.
24'lü kuru boya kalemi 79 lira. Pastel boya 16 lira 50 kuruş. Sulu boya 12'li 18 lira 50 kuruş. İnce uçlu keçeli kalem 29 lira. Silindir kutulu keçeli kalem 27 lira 50 kuruş. Figürlü stik yapıştırıcı tekli 24 lira 50 kuruş. Sıvı yapıştırıcı 6 lira.
Çantalar ne kadar güzel görüyor musun?
Pastel renkli fosforlu kalem altılı 34 lira 50 kuruş. Figürlü tükenmez kalem 34 lira 50 kuruş. Tekli fosforlu kalem 16 lira 50 kuruş. Figürlü geçmeli kurşun kalem 9,5 lira.
Abla. Hikaye pergel alınacak mı?
Kedi figürlü versalit kalem 24 lira 50 kuruş.
Hı hı. Hı hı.
Metal pergel seti 11 lira 50 kuruş. Sulu boya fırçası 3-5-8 numara 19 lira 50 kuruş.
Tamam abla. Bence sen
Peluş eğlenceli kapaklı defterler 149 lira.
açacak aldım.
Eğlenceli etiket çeşitleri 22 lira 50 kuruş. Şöyle gösterelim. Yapışkanlı not kağıdı seti 17 lira 50 kuruş. Jel kalem üçlü 39 lira 50 kuruş. Figürlü kalem tıraş silgi 10 lira. Fasulye sayı çubuğu seti 29 lira 50 kuruş. Figürlü yapışkan not kağıdı 17 lira 50 kuruş. Sınav silgisi ikili 9 lira 50 kuruş. Çiçek figürlü şeffaf silgi 7,5 lira. Avokado şekilli silgi 17 lira 50 kuruş. Figürlü kalem tıraş silgi 29 lira 50 kuruş. Figürlü kalem tıraş 17 lira 50 kuruş. Stik yapıştırıcı üçlü 15 lira 50 kuruş. Bant üçlü 11 lira 50 kuruş. Şöyle gösterelim. Stik ve bantları. Çıt çıtlı zarf dosya 7,5 lira. Zarf dosyalarımız da şurada arkadaşlar. Şöyle. Çizim seti 9,5 lira. Kırılmaz cetvel 9,5 lira. Flüt 37 lira 50 kuruş. Parmak boyası altılı 29 lira 50 kuruş. Kalem kutu 79 lira. Göstereceğim son ürün ilkokul çantası 379 lira arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi alışverişler dilerim.